Sayın seyirciler, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ile Konyaaltı Gençlik Derneği arasında sosyal projeler görüşüldü. Tütüncü, KONGED'in Kepez'de yapacağı sosyal projelere destek vermeye hazır olduklarını söyledi.
Hazırlık çalışmalarımız vardı. Tüzüğümüzü tanıttık.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, KONGED Gençlik Derneği'nin konuğu oldu.
Teşekkür
Sizi gördük, çok iyi olduk.
Antalya Kültür Merkezi'ndeki bir işletmede yapılan toplantıda Başkan Tütüncü, gençlerle Kepez'e yapılacak sosyal projelerle ilgili ufuk turu yaptı.
İlk olarak faaliyetlerini sürdürecek ama bizim coğrafi sınırlarımız yok dedik. İnşallah Antalya dışında, kısmet olursa belki uluslararası anlamda da biz dernek bünyesinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Toplantıda KONGED üyesi gençler yaşlılara, bedensel ve zihinsel engellerle öğrencilere yönelik yapabilecekleri sosyal projeleri paylaştı. Başkan Tütüncü, KONGED Derneği hakkında yaptığı konuşmada Antalya'nın örnek gençlik derneklerinden biri olan KONGED'in azimli gençlerden oluştuğunu söyledi.
Alper uzunca bir vakittir bizi davet ediyor ve sizlerle buluşturmaya çalışıyordu. Yoğun tempomuzun arasında bugün fırsat bulabildik ve bugün sizlerle birlikte olduk. Bu bizim için büyük bir mutluluk vesilesi. Öncelikle böylesi bir gençlik derneği çatısı altında çalışma yaptığınızdan dolayı, sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla toplumun dikkatini faydalı bazı noktalara çektiğinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Gençlik derneklerinin önemine de vurgu yapan Tütüncü konuşmasını şöyle sürdürdü.
Tabii ben de gençlik kollarından gelmiş bir politikacı olarak gençlik derneklerinin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar önemli çalışmaları yaptığını ve bu gençlik derneklerinin şehir bakımından ve bulunduğumuz şehri çok daha güzel bir hale getirme bakımından, sivil toplumu daha güçlü kılma bakımından ne kadar önemli bir etkiye sahip olduğunu biliyorum. Ve sizler de gerçekten çok güzel çalışmalar yaptınız, yapıyorsunuz. İnşallah bundan sonra da yapacaksınız. KONGED dediğiniz zaman benim aklıma hep Alper'e de onu söylüyorum. Bu güzel bir çimlerin üzerine oturup bir fotoğraf veriyorsunuz ya, yarım böyle maksimum işareti.
<laughs> Konuşmaların ardından Kepez Belediyesi ile KONGED işbirliğinde yapılabilecek sosyal projeler değerlendirildi.
Hazırlık çalışmalarımız vardı. Tüzüğümüzü tanıttık.